İstanbul'da karlı bir sabah. Galata Köprüsü'nün üzerinde zarif giyimli bir adam yürüyor, ayakkabıları karın üzerinde gıcırdıyor. Şişli'deki cam gökdeleni görüyor, sabahın ilk ışınlarını yansıtan şirketi. Henüz birkaç saat sonra dünyasının kağıttan bir ev gibi çökeceğini bilmiyor. Sultanahmet'teki küçük kahvede genç bir garson kızın elinde 20 yıl önce mahvettiği adamın eliyle imzalanmış bir belge tuttuğunu bilmiyor. Bu adam Mehmet Yılmaz, Türkiye'nin en büyük şirketinin CEO'su. Bu garson kız ise Ayşe Özkan ve aralarında 2003'te başlayan bir hikaye var. Sultanahmet'teki çınar altında kahvesi taze çekilmiş kahve ve tarçın kokuyor. Ayşe Özkan nemli bezle masaları siliyor, İstanbul sabahının soğuğunda ağır işten dolayı elleri hafifçe titriyor. 23 yaşında ama gözlerinde çok erken yetişkin olmak zorunda kalan birinin bilgeliği var. Her sabah 8.30'da aynı müşterileri karşılıyor. İnşaattan işçiler, İstanbul Üniversitesi'nden öğrenciler, Hürriyet gazetesi okuyan emekliler. Ama bugün farklı. Bugün önlüğünün cebinde dün gece babasının eşyalarında bulduğu bir zarf var. Osman Özkan bir ay önce kalp krizinden öldü. Kızına borçları, Üsküdar'da yıkılmak üzere olan eski bir evi ve şimdi Ayşe'nin öğrendiği bir sırrı bıraktı. Zarfta belgeler vardı. Ortaklık sözleşmesi, iş planı ve bir imza. Ayşe'nin gazetelerden ve televizyondan tanıdığı bir imza. Mehmet Yılmaz'ın imzası. Ayşe babasını hep kendi işini kurmayı hayal eden biri olarak hatırlıyor. Mutfak masasında bir şeyler tasarladığı uzun akşamları hatırlıyor. Lamba ışığının yorgun yüzüne düştüğü anları. Sonra birden nasıl durduğunu hatırlıyor, nasıl içine kapandığını, nasıl içmeye başladığını. "Benden ne saklıyordun baba?" diye fısıldıyor kendi kendine, belgeleri zarfa geri koyarken. Kahvenin kapısındaki çıngırak usulca çalıyor. Ayşe başını kaldırıyor ve onu görüyor. Mehmet Yılmaz kapıda duruyor. Mükemmel kesimli paltosuyla, elinde çantası. 45 yaşında, şakaklarında beyazlar, her hareketinde kendine güven. 20 yıl önce hayatını mahvettiği adamın kızının 3 metre ötesinde durduğunu bilmiyor. "Günaydın, bir Amerikan kahvesi rica ediyorum." Telefona bakmadan söylüyor. Ayşe kalbinin balyoz gibi çarptığını hissediyor. Bu o, imzadaki adam. Babasının rüyalarındaki adam. Kahve makinesine yaklaşıyor, elleri o kadar titriyor ki fincanı zor tutuyor.
Yılmaz hala ona bakmıyor. Telefonda bir birleşme hakkında, milyonlarca liradan Ayşe için soyut olan rakamlardan bahsediyor. Kahveyi masasına getiriyor. Bir an gözleri buluşuyor. Onun bakışında soğuk hesap görüyor, dünyanın etrafında döndüğüne alışmış bir adamı. Kendi gözlerinde eğer okuyabilseydi 20 yılın acısını görürdü. Niko teşekkürler, kayıtsız bir şekilde söylüyor ve telefona geri dönüyor. Ayşe tezgahın arkasında duruyor, ona bakıyor ve midesinde bir taş büyüdüğünü hissediyor. Önlüğündeki zarfa dokunuyor. Cesareti var mı? Yapmalı mı? Yılmaz kalkıyor, masaya 10 lira bırakıyor ve kapıya doğru yürüyor. Ayşe onun arkasından bir adım atıyor ama duruyor. Bugün değil, henüz değil. Ama yarın, yarın hazır olacak. Mehmet Yılmaz Şişli'deki ofisinin 42. katında oturuyor ve ayağının altına yayılan şehre bakıyor. Akşamüstü İstanbul güzel, binlerce pencere yıldız gibi parlıyor, boğaz tembel bir kıvrımla uzanıyor, tramvaylar sokaklarda ışıkla çizgiler çiziyor, bunların kralı en azından öyle sanıyor. Ama bugün bir şey onu rahatsız ediyor, kahvedeki o garson kız. Bakışında tanıdık bir şey vardı, sanki onu daha önce görmüş gibiydi. Belki geçmişten birini hatırlatıyor. 20 yıllık iş hayatında binlerce yüz gelip geçti hayatından. Sekreteri Selin kapıyı çalıp belge dosyasını getiriyor. Mehmet Bey, Transtürk Birleşmesi raporlarını hazırladım. Bir de göndereni olmayan bir mektup geldi. Yılmaz beyaz zarfı alıyor. Adı eski, zar zor okunabilir bir yazıyla yazılmış. Yavaşça açıyor. İçinde siyah beyaz bir fotoğraf var. Praga'da bir binanın önünde duran, planları ellerinde tutan, gülümseyen iki genç adam. 20 yıl önceki kendini tanıyor. Ve Osman Özkan'ı. Etrafındaki dünya donuyor. Osman Özkan, eski ortağı. İmparatorluğunun kurucu ortağı olması gereken adam, 2003'te aldattığı, soyduğu ve hiçbir şeyle bıraktığı adam. Son 20 yılda düşünmemeye çalıştığı adam. Fotoğrafın arkasında biri yazmış. Onu hatırlıyor musun? O seni hiç unutmadı. Çınar altında kahvesi yarın 8.30 AÖ. Yılmaz alnından ter aktığını hissediyor. AÖ, Ayşe Özkan. Bu imkansız. Osman'ın çocuğu yoktu. Yoksa vardı mı? Yılmaz eski ortağının özel hayatıyla hiç ilgilenmemişti. İmparatorluğunu arkadaşlığının enkazı üzerine kurmakla çok meşguldü. O 2003'teki günü dün gibi hatırlıyor. Osman Praga'daki küçük ofislerine imzalanacak belgeleri getirmişti. Özyıl Çözümler Şirketi'nin resmi kaydı.
Birlikte büyük bir şey yaratacaklardı. Türk bilişim pazarında devrim yapacaklardı. Ama Yılmaz'ın başka planları vardı. Osman'ın arkasından yatırımcılarla buluşmuş, Osman'ın adının geçmediği yeni belgeler hazırlatmıştı. "Bunu imzalayamam Osman," o gün arkadaşının gözlerinin içine bakarak söylemişti. "Daha iyi ortaklar buldum." Osman taş kesilmişti. Gözlerinde Yılmaz inanamama, acı, ihanet duygusu görmüştü. Ama iş iştir, duygusallığa yer yoktur. "Mehmet, bu bizim şirketimizdi, bizim hayalimizdi. Söyledin ki, çok şey söyledim. Şimdi şunu söylüyorum. Fikirler için teşekkürler ama bundan sonra tek başıma devam ediyorum." Osman belgeleri alıp çıkmıştı. Yılmaz onu bir daha hiç görmemişti. Sadece Osman'ın bu ihanetten sonra toparlanamadığını, içtiğini, sektörde iş bulamadığını duymuştu. Ama Yılmaz başarıyla çok meşguldü, bunlarla ilgilenemezdi. Şimdi Osman geri döndü. Belki şahsen değil ama hayaletleri geri döndü. Yılmaz fotoğrafı titreyen elle masaya bırakıyor. Yarın o kahveye gitmeli. AÖ'nün ne istediğini öğrenmeli ve her şeye hazırlıklı olmalı. Çünkü geçmişin hayaletleri hiç boş elle gelmez. Ayşe bütün gece uyumadı. Üsküdar'daki küçük evinde mutfak masasında oturdu, babasının belgelerini önüne puzzle gibi sererek yavaş yavaş resmi tamamladı. Ne kadar çok okursa içindeki acı ve öfke karışımı o kadar büyüdü. Özyıl Çözümler, hiç kurulmayan ama babasının hayatını değiştirebilecek şirket, babasının hayatını değiştirebilecek şirket, onun hayatını değiştirebilecek şirket, yoksulluk içinde büyümek yerine, babasının başarısızlıklarını içkiyle boğduğunu izlemek yerine normal bir ailesi olabilirdi. 16 yaşından beri çalışmak yerine okuyabilirdi. Şimdi biliyor ki baba 2003'ten sonra neden bilişim sektöründe iş bulamamıştı. Yılmaz, Osman güvenilmez bir ortak, sorun çıkarır diye dedikodular yaymıştı. Kendi ihanetini örtmek için bahaneler. Ayşe soğuk banyoda duş alıyor. Kombi yine bozuk, tamire para yok. Temiz ama solmuş bluz ve kot pantolon giyiyor. Aynada yüzüne bakıyor. Babasının gözleri var. Aynı bakış, içinde zeka ve melankoli karışımı. Bugün Yılmaz kahveye gelecek. Bundan emin. Onun gibi insanlar belirsizlikle yaşayamaz. 8'de Ayşe çoktan kahvede. Patronu Ahmet Bey, 60 yaşında eski gazeteci, emekliliğinden sonra kahve açmış, onun gerginliğini fark ediyor. Ayşe, iyi misin? Hiç uyumamış gibi görünüyorsun. İyiyim Ahmet Bey. Sadece bugün özel bir müşteriyi karşılayabilir misiniz? Özel mi? Ayşe internetten çıkardığı Yılmaz'ın fotoğrafını gösteriyor. Bu adam bugün gelebilir. Bu geçmişimden önemli biri. Ahmet Bey fotoğrafa bakıyor, sonra Ayşe'ye.
Onu 3 yıldır tanıyor çalışmaya başladığından beri. Sıradan bir garson olmadığını biliyor. 3 dil konuşuyor, molalarda zor kitaplar okuyor, içinde parayla alınamayacak bir şey var. Bir acı taşıdığını da biliyor. Tabii, sen bu arada mutfakta olabilirsin ama Ayşe, kendine dikkat et. Tam 8.30'da kapı zili tanıdık şekilde çalıyor. Ayşe mutfağın aralık kapısından bakıyor ve onu görüyor. Yılmaz kapıda duruyor, etrafa belirsizce bakıyor. Bugün dünkü özgüveni yok. Gergin, tetikte. Ahmet Bey gülümseyerek yaklaşıyor. Günaydın, ne verebilirim? Amerikan kahvesi, lütfen. Yılmaz dünkü masaya oturuyor. Ve dün beni genç bir bayan karşıladı. Ayşe Özkan. Ahmet Bey düşünür gibi yapıyor. Ayşe, evet, bizde çalışıyor ama bugün izinli. Yılmaz sustuk. Ayşe onun çenesini sıktığını görüyor. Buraya onu görmek için geldi, o ise kaçıyor. Bu onu hayal kırıklığına uğratmalı. Onu nerede bulabilirim biliyor musunuz? Bu önemli. Üzgünüm, çalışanlarım hakkında bilgi veremem. Ayşe derin nefes alıyor. Bu onun anı. Mutfaktan çıkıyor, önlüğünü çıkarıyor, Yılmaz'ın masasına yaklaşıyor. Davet edilmeden karşısına oturuyor. Onu aramanıza gerek yok, sessizce söylüyor. Ayşe Özkan benim. Yılmaz ona dikkatlice bakıyor. Şimdi yakından benzerliği görüyor. Aynı gözler Osman'la, aynı yüz ifadesi odaklandığında, aynı elleri masaya koyma şekli. Osman'ın kızısın. Osman'ın kızıydım. Bir ay önce kalp krizinden öldü. Yılmaz uzun süre susuk. Ayşe onun kendisiyle savaştığını görüyor. Belki üzüntü, belki vicdan azabı, belki sadece hesap. Kaybın için üzgünüm. Gerçekten mi? Ayşe çantasından belgelerin zarfını çıkarıp masaya koyuyor. Çünkü bana öyle geliyor ki siz onu 20 yıl önce öldürdünüz. Kalp sadece bir ay önce durdu. Yılmaz belgelere dokunmuyor ama Ayşe onları tanıdığını görüyor. Ne istiyorsun? Sonunda soruyor. Gerçeği Ayşe cevaplıyor. Ve adaleti. Ve çınar altında kahvesinde zaman duruyor. Sanki Allah bile bu hikayeyi duymak istiyor. Yılmaz belgeleri titreyen elle alıyor. Ayşe onun yüzünü gözlüyor. Muhtemelen yıllardır hissetmediği duygularla savaştığını görüyor. Korku, utanç, belki biraz da üzüntü. Osman bütün belgelerin kopyasını saklamış, Ayşe sessizce ama çelik gibi sert bir sesle konuşuyor. Yatırımcılarla imzalayacağınız bütün sözleşmeleri, onu güvenilmez ortak diye nitelendirdiğiniz bütün mailleri, bütün yalanları.
Yılmaz belgeleri sessizce okuyor. Ayşe özgüveninin nasıl çöktüğünü görüyor. Milyarlarca liralık imparatorluğu yöneten bu adam şimdi yalanında yakalanmış çocuk gibi görünüyor. Baban, Osman iyi bir insandı, sonunda konuşuyor. Ama iş iyi insanlar için değil, acımasız bir dünya. Acımasız dünya mı? Ayşe içindeki öfkenin yükseldiğini hissediyor. Siz onu acımasız yaptınız. Osman 20 yıl sektörde iş bulamadı. İçti çünkü siz hayallerini yok ettiniz. Fakir ve kırık öldü. Siz onun fikirlerinden imparatorluk kurarken. Kahvedeki birkaç müşteri başlarını onlara çeviriyor. Ayşe umursamıyor. Ahmet Bey yaklaşmaya hazır durumda. Böyle olmasını planlamamıştım. Yılmaz daha sessiz konuşuyor. Sadece bir fırsat çıktı. Yatırımcılar güvence istiyordu, istikrar. Osman öngörülemezdi. Osman insandı. Ayşe yumruğunu masaya vuruyor. Fincanlar zıplıyor. Bir kızı vardı, hayalleri vardı. Sizin kırdığınız bir kalbi vardı. Yılmaz ona bakıyor ve birden Ayşe gözlerinde beklemediği bir şey görüyor. Gözyaşları. Bu güçlü CEO, binlerce insanın hayatını kontrol eden adam ağlıyor. Pişman olmadığımı mı sanıyorsun? Fısıldıyor. 20 yıl boyunca her gün o anı düşünmedim mi sanıyorsun? Ona söylediğimde yüzünü. Ama zamanı geri çeviremezdim. Sadece ileri gidebilirdim. Arkadaşların cesetleri üzerinden mi ileri? Yılmaz gözlerini mendille siliyor. Ayşe sert iş adamının altında
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
kırık bir insan gördüğünü fark ediyor. Ama bu onu yumuşatmıyor. Henüz değil. Benden ne istiyorsun? Soruyor. Para mı? İş mi? Yapabilirim. Paranızı istemiyorum. Ayşe onu kesiyor. Ne yaptığınızı anlamanızı istiyorum. Babamın 20 yıl taşıdığı acının en azından bir kısmını hissetmenizi istiyorum. Ayşe masadan kalkıyor, belgeleri Yılmaz'ın önünde bırakıyor. İbar bunları saklayın ve geçmişinizi iyice düşünün. Çünkü yarın geleceğinizi değiştirebilecek bir teklifle geleceğim. Yılmaz başını kaldırıyor. Ne teklifi? Ayşe kahvenin kapısında duruyor. Osman Özkan, onu gerçek adalet ve dürüstlük üzerine yetiştirdiği bir kız bıraktı. 20 yıl boyunca babasının sizin hırslarınız için ödediğini gözleyen bir kız. Şimdi Mehmet Yılmaz'ın başarı hikayesinin gerçek hikayesini dünyaya anlatacak belgeleri, bağlantıları ve kararlılığı olan bir kız. Kahveden çıkıyor ve Yılmaz'ı geçmişin hayaletleriyle ve gelecekteki hayatını yıkabilecek belgelerin kopyasıyla baş başa bırakıyor. Dışarıda kar yağıyor ama Ayşe soğuğu hissetmiyor. Kalbinde öfkeden çok daha sıcak bir şey yanıyor. Adalet yanıyor.
Mehmet Yılmaz o gün ofise dönmedi. Çınar altında kahvesinde kapanışa kadar oturdu, Osman'ın belgelerini defalarca okuyordu, sanki kendine mazeret arıyordu. Ama sadece ihanetinin kanıtlarını buldu. Şimdi Beşiktaş'taki penthouse'unda elinde viski kadehiyle devasa pencereden İstanbul'a bakıyor. Ona hep güç hissi veren bu şehir bugün yabancı, soğuk görünüyor. Sanki Osman'ın gözleriyle bakıyor. Oyundan oyun başlamadan atılan bir adamın gözleriyle. Masada belgeler ve hayallerle dolu iki genç adamın fotoğrafı duruyor. Yılmaz o fotoğrafın çekildiği günü hatırlıyor. Eylül 2002. Praga'da ilk ofislerini kiralamışlardı. Asansörsüz üçüncü katta minik bir oda. Osman o kadar heyecanlıydı ki son parasıyla şampanya almıştı. Mehmet, bir yıl sonra Türkiye'nin en iyi bilişim şirketi biziz olacağız. O gün plastik bardakları kaldırarak söylemişti. 5 yıl sonra Avrupa'nın en iyisi olacağız diye karşılık vermişti Yılmaz. Ama o zaman bile farklı planlıyordu. MBA'den tanıdığı yatırımcılarla konuşuyordu. Osman'ın çok dürüst, çok naif, çok iyi, gerçek büyüklüğe ulaşmada engel olacağını biliyordu. Yılmaz viskiyi bitiriyor ve telefonuna uzanıyor. Avukatını arıyor. Kemal, ben Mehmet. Yarın sabah Ayşe Özkan hakkında her şeyi öğrenmene ihtiyacım var. 23 yaşında garson olarak çalışıyor. Bir ay önce ölen Osman Özkan'ın kızı. Osman Özkan mı? Özyıl Çözümler'deki. Yılmaz donuyor. Avukatı Osman'ı hatırlıyor. Nereden tanıyorsun? Mehmet, 2003'tü ama hatırlıyorum. Ortaklığından çıktıktan sonra bana geldi. Hukuki haklarını aramak istiyordu. Bütün belgeleri vardı, tüm yazışmalar. Kazanabilirdi. Neden savaşmadı? Çünkü ona gerçeği söyledim. Senin daha iyi avukatların, daha çok paran ve daha az vicdanın olduğunu, davanın yıllarca sürebileceğini ve hayatını mahvedeceğini, unutup yeniden başlamasının daha insancıl olacağını söyledim. Yılmaz midesine yumruk yemiş gibi hissediyor. Sen ona savaşmamasını mı söyledin? Bu verebileceğim en insancıl tavsiyeydi ve hayatımda verdiğim en kötü tavsiyeydi. Çünkü Osman Özkan adaleti hak eden iyi bir insandı ve biz onu terk ettik. Yılmaz konuşmayı bitiriyor ve telefonu duvara fırlatıyor. Şimdi anlıyor. Sadece o ihanet etmedi Osman'a. Tüm sistem onu hayal kırıklığına uğrattı. Onu savunması gereken avukat, onu desteklemesi gereken arkadaş, dürüstlüğü ödüllendirmesi gereken dünya. Ertesi gün Ayşe kahveye gelmiyor. Yılmaz 8'den 10'a kadar orada bekliyor ama gelmiyor. Sonunda Ahmet Bey masasına yaklaşıyor. Ayşe'yi mi arıyorsunuz? Hasta olduğunu söyleyerek aradı. Nerede oturuyor? Ahmet Bey tereddüt ediyor.
Üsküdar, Bağlarbaşı Sokak 47, Daire 15. Ama lütfen nazik olun, yeterince acı çekmiş iyi bir kız. Yılmaz siyah BMW'siyle Üsküdar'a gidiyor. Bağlarbaşı Sokak başka bir dünya. Eski apartmanlar, çatlak kaldırımlar, Stefan gibi görünen insanlar. Eğer 20 yıl önce ihanet etmeseydi o da olabilecek insanlar. Daire 15 4. katta. Yılmaz kapıyı çalıyor. Ayşe ev kıyafetleriyle kırmızı gözlerle kapıyı açıyor. Siz burada mı? Adresimi nasıl buldunuz? Önemli değil. Konuşmamız lazım. Ayşe onu küçük ama temiz eve alıyor. Duvarlarda Osman'ın fotoğrafları genç, gülümseyen, yaşam dolu. Yılmaz onlara bakıyor ve acı bir sızı hissediyor. Bugün teklifle geleceğimi söylemiştim. Ayşe karşısına oturuyor. Ama planları değiştirdim. Neden? Çünkü dün gece babamın bütün günlüklerini okudum ve anladım ki onun istediği intikam değildi, bağışlamaktı. Ayşe Yılmaz'a siyah kapaklı defteri gösteriyor. Ölene kadar düşüncelerini yazdı. Sizin hakkınızda ne yazdığını duymak ister misiniz? Yılmaz başını sallıyor, duymaktan korkmasına rağmen. Ayşe babasının günlüğünü son sayfalardan açıyor. Sesi titriyor ama güçlü. 15 Aralık 2023. Bugün Mehmet'i televizyonda gördüm. Yılın girişimcisi ödülünü aldı. Mutlu görünüyordu ama gözleri boştu. Yıllarca benim gözlerimle aynı. Düşündüm ki belki ikimiz de 2003'teki o gün için bedel ödedik. Ben hayallerimi kaybettim ama o ruhunu kaybetti. Yılmaz sessizce dinliyor, içinde bir şeyin kırıldığını hissediyor. 20 Aralık 2023. Ayşe Mehmet'i bilmiyor, ona hiç anlatmadım. Neden tanımadığı birini nefret etsin ki? Nefret zehir gibidir. Onu taşıyan kişiyi öldürür, yöneltilen kişiyi değil. Bunu 20 yılda öğrendim. Ayşe sayfayı çeviriyor, yanakları gözyaşıyla ıslak. 2 Ocak 2024, yeni yıl. Mehmet'i düşünüyorum. Belki o zaman savaşsaydım, belki o kadar kolay pes etmeseydim. Ama pişman değilim. Onur olmadan iş iş değil, gasptır. Fakir ama namuslu kalmayı tercih ettim. Yine de bazen Ayşe'nin benden nefret edip etmediğini merak ediyorum. Daha iyi bir hayatı hak ediyordu. Yılmaz dayanamıyor. Kalkıyor, pencereye yaklaşıyor. Camın arkasında Üsküdar görüyor. Osman'la birlikte hayal kurdukları aynı Üsküdar. Lütfen dur. Hayır, Ayşe arkasından geliyor. Sonu duymalısınız. 15 Ocak 2024. Kalbim artık dayanmıyor, hissediyorum. Ama hayatımdan pişman değilim. Harika bir kızım oldu, gerçek arkadaşlarım oldu, aşkım oldu. Mehmet'in her şeyi vardı ama önemli olanları var mıydı?
Ayşe, eğer bunu okuyorsan ve Mehmet'le karşılaşırsan ona bağışladığımı söyle. Söyle ona hayatta en önemli şeyin ne kadar yükseğe çıktığın değil, kime ayağa kalkmasına yardım ettiğin olduğunu. Ayşe günlüğü kapatıyor. Baba başka bir şey de yazmış. Size bir mektup. Yılmaz'a zarfı uzatıyor. O titreyen ellerle açıyor. İçinde artık hasta olan Osman'ın yazısıyla bir kart. Mehmet, bu mektubu okuyorsan Ayşe seni bulmuş demektir. Ona kızma. Akıllı ve iyi ama benden adaletli kan almış. Sana bağışladığımı söylemek istedim. Senin için değil, kendim için. 20 yıl kalbimdeki öfkeyi taş gibi taşıdım. Şimdi hafif gitmek istiyorum. Sana mutluluk diliyorum ama gerçek mutluluk sadece başarı değil, Osman. Yılmaz mektubu 3 kez okuyor konuşabilmeden. Hadi, şimdi ne olacak? Bu belgelerle ne yapacaksın? Ayşe kanepeye oturuyor. Hiçbir şey. Baba intikam istemiyordu, ben de istemiyorum. Ama başka bir şey istiyorum. Neyi? Benim için bir şey yapmanı. Benim için değil, gelecekte karşılaşacağınız bütün Osmanlar için. Yılmaz yanına oturuyor. Söyle, bir vakıf kurmanı istiyorum. Osman Özkan Vakfı. İyi fikirleri olan ama sermayesi ve bağlantıları olmayan insanlar için. Babam gibi insanlar için. Ayşe onun gözlerinin içine bakıyor ve onun müdürü olmak istiyorum. Merhametten değil, hak ettiğim maaşla. Babanın ölümünden sonra bıraktığım üniversiteyi bitirmek istiyorum. Sistemin şans tanımadığı insanlara yardım etmek istiyorum. Yılmaz uzun süre susuk. Kabul edersem, o zaman belki sonunda utanmadan aynaya bakabilirsiniz. Ve belki öldüğünüzde babam gibi günlüğünüze yazabilirsiniz hayatından pişman olmadığınızı. Yılmaz kalkıyor, duvardaki Osman'ın fotoğrafına yaklaşıyor. Osman şanslıydı, onu anlayan bir kızı vardı. Sizin de şansınız olabilir. Osman Özkan'ın saygı duyacağı bir insan olmak için belki hala geç değildir. Yılmaz Ayşe'ye dönüyor. Osman Özkan Vakfı, 1 milyon lira başlangıç sermayesi. Senin maaşın ayda 50 bin lira. Anlaştık mı? Ayşe babasının ölümünden sonra ilk kez gülümsüyor. Anlaştık ama bir şartla. Bir ne? Çınar altında kahvesine her gün 8.30'da geleceksiniz. Kahve ve sohbet için. Nereden geldiğinizi ve nereye gitmek istediğinizi hatırlamak için. Yılmaz ona elini uzatıyor. Anlaştık. Ve Üsküdar'daki küçük evde Osman Özkan'ın fotoğraflarıyla çevrili olarak imparatorluk kuran adam ve bilgeliği miras alan kadın hayatlarını değiştirecek bir anlaşma imzalıyor. Çünkü bazen bağışlama intikamdan güçlüdür ve bazen aşk acıyı yener. Ve Osman Özkan, şimdi nerede olursa olsun ona en çok öğretmek istediği şeyi öğrenen kızıyla gurur duyarak gülümsüyor. Hayatta en önemli şeyin ne kadar yükseğe çıktığın değil, kime ayağa kalkmasında yardım ettiğin olduğunu.
Çınar altında kahvesi, 8.30. Artık şık bir takım giyen ama aynı sıcak gülümsemesini koruyan Ayşe, Mehmet Yılmaz'ın karşısına oturuyor. Aralarında Osman Özkan Vakfı'nın finanse edeceği projelerin dosyası var. Bugün 3 yeni aday var, Ayşe anlatıyor. Erzurum'dan 2 genç programcı ve Antalya'dan organik tarım startup'ı kurmak isteyen bir kadın. Yılmaz başını sallıyor ama Ayşe gözlerinde 6 ay önce olmayan bir şey görüyor. Huzur, belki mutluluk bile. Osman gurur duyardı, sessizce söylüyor. İkimizle, Ayşe karşılık veriyor. Ve haklılar. Çünkü bazen en güzel hikayeler bağışlama hakkındadır. Acının köprü olabileceği, duvar değil. Bir kızın sadece babasının anısını değil, düşmanının ruhunu da kurtarabileceği hakkında. Çünkü aşk her zaman kazanır. Her zaman. Bağışlamanın gücüne inanıyor musunuz? Ayşe'nin doğru yaptığını düşünüyor musunuz? Yoksa Yılmaz ikinci şansı hak etmedi mi? Yorumlara yazın, Ayşe'nin yerinde nasıl davranırdınız? Ve unutmayın, bazen en büyük intikam, intikam almamaktır. Beğenin, bu hikayeye inandıysanız, yorum yapın fikirlerinizi, paylaşın, bu hikayeye ihtiyacı olan birini tanıyorsanız. Çünkü herkes insan olmak için ikinci şansa layıktır.